Evet Hüseyin, senin attığın gollerle e, başlangıç oldu. Ondan sonra Çetinkaya e, dört sıfır bir galibiyet, galibiyet aldı. Neler söyleyeceksin?
Evet. Tabii dediğim gibi yani önemli olan takımın kazanması. Yani golün kimin attığı hiç önemli değil. Tabii biz gol yollarında olduğumuz, yani en ileride olduğumuz için bize rast gelir genelde ama önemli olan takımın kazanmasıydı. Kazandığımız için mutluyuz çok. Tabii Lapta'nın son dakikada galibiyet alması bu hafta şampiyon yani rahatlamamızı biraz olsun engelledi ama tatlı suya da gene aynı ciddiyetle hazırlanıp şampiyon olmak istiyoruz.
Başarılar. Evet hocam, belki de beklediğinizden zor bir karşılaşma oldu. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, gerçekten öyle beklediğimizden zor bir karşılaşma oldu. Çünkü uzun zamandır aşırı derecede stres yoğun maçlara çıkıyoruz. Özellikle geçen hafta Lapta galibiyetin sonrası bir rehavet havası oluşmuştu takım üzerinde. Bu soru, bu konuda ciddi endişelerimiz vardı maç öncesi. Ve ne yazık ki umduğumuz başımıza geldi, korktuğumuz başımıza geldi. Fakat sonuçta dört gol atıp galip geldik. Artık son doksan dakikamıza çıkacağız. Geçen hafta ilk defa elde ettiğimiz liderliği bu hafta devam ettiriyoruz. Artık gelecek haftaki doksan dakika sonucunda yine galip gelirsek bu yılın şampiyonu oluruz.
İnşallah bunu başarırız.
Peki hocam, Binatlı'nın e, bugün <clears throat> e, biraz beklenenden daha fazla e, direnç gösterdiğini gör- söylediniz siz de. E, bunu neye bağlıyorsunuz? Binatlı'nın e, liderle oynamasından mı yoksa?
Evet, e, hepsi genç arkadaşlar. Binatlı'da futbol oynayan çocuklar hepsi genç. E, bundan önceki haftalarda da bildiğiniz gibi gerek Yeni Boğaziçi, gerek Düzkaya, gerek Gönyeli burada e, mağlup etmiş ve berabere kalmış, puan almış bir takım. Artı bir de genç çocuklar her ne kadar da kümeye düşseler dahi onurlarıyla mücadele ediyorlar. Bir de biz lider olarak buraya geldik. Bir de takımı yenmenin vermiş olduğu bir motivasyon var. O yüzden de ellerinden geleni yapmaya çalışıyor e, binadaki genç arkadaşlarımız. Bence tamamıyla buydu sebep. Ama sonuçta galip geldik. Mutluyuz.
Başarılar hocam.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet Hakan, beklenenden zor bir karşılaşma oldu herhalde. Neler söyleyeceksin?
Şimdi beklediğimizden zor bir karşılaşma olmasının nedeni havada hava durumu. Gerçekten çok sıcak. Yani bu havada futbol oynamak gerçekten çok zor. E, Binatlı çok iyi bir takım, genç bir takım. İyi niyetli mücadele ettiler ama onların da durumu belli. Yani biz karşılaşmaya başlamadan önce yeneceğimizi bilirdik. Yani kendimize olan inancımız tamdı. Şampiyon olmak istiyorsak bu maçı almamız gerektiğinin bilincindeydik. E artık son doksan dakika kaldı diyorum ben.
Peki neler oldu doksan dakikada?
E yeneceğiz, başka şansımız yok.
Başarılar.